Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber üç dört beş yayınlarının bir ayda T Y T Sosyal Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından bir parmak daha geniş, boy olaraksa yarım parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynak tüm T Y T sosyal derslerini otuz parçaya bölecek şekilde ayarlanmış. Her bir konunun başlıklarını testlere ayırmışlar ve her bir güne de genellikle tarihten iki test, coğrafyadan iki test, felsefeden ve din kültüründen de birer test olacak şekilde kurgulanmış ve konu başlıklarına göre parçalamalar yapılarak yerleştirilmiş. Her test üç dört beşin Ö S Y M tadında sorularından oluşturulmuş arkadaşlar. Sorulara genel olarak baktığımızda orta ve ortanın bir tık üzerinde soruların olduğunu söyleyebilirim. Çıkmış Ö S Y M soruları da yine kitabın içerisinde verilmiş. Arkadaşlar kitabımızın içerisinde toplamda bin iki yüz otuz bir tane soru var. Bu ne demek oluyor? Her bir güne ortalama kırk bir soru yerleştirilmiş. Yani günde bir saat çalışarak bir ayda bu kitabı bitiriyorsunuz. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için ise üç dört beş dijital uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.